Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin vettakullah innallaha habirun bima ta'melun. Sadakallahul azim. Ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Değerli dostlar, bizleri insan olarak yaratan, akıl ve şuur sahibi varlıklar olarak halk eyleyen Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizleri son din olan İslam dini ile müşerref kılan ve son peygamber Hatemul Enbiya, sevgili peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ümmet olma şerefini bizlere bahşeyleyen Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Bizleri son din olan bu dine iman ettiren ve ayların en güzeli olan, 11 ayın sultanı olan şu Ramazan ayına bizleri kavuşturan, şu Ramazan ayında bizleri buluşturan Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun.
Değerli dostlar, bir müminin kemale ermesinin en önemli hasletlerinden biri de kalbinde, gönlünde mehafetullah duygusu ile dopdolu olmasıdır. Mümin şu kısacık fani hayatını yaşar iken kalbinde Allah korkusu olduğu müddetçe hayatı, yaşamı dolu dolu yaşama gayreti içerisinde olur. Ve Kur'an-ı Kerim'e baktığımız zaman da Yüce Rabbimiz mekafetullah'ı takva ile ifade etmiştir. Ve birçok ayeti kerimede müminin takva sahibi olmasını, Allah'tan hakkıyla korkmasını ve bu şekilde ibadetini, ubudiyetini yerli yerinde dört dörtlük bir şekilde yapmasını emretmekte bizlere değerli dostlar. Bakara suresinin ilk ayeti kerimelerine baktığımız zaman Yüce Rabbimiz takva sahibi olan müminlerin hangi hasletlerinin bulunduğunu izah etmekte. Elif, Lam, Mim. Zalikel kitabu la raybe fih. Bu kitap ki, şu Kur'an-ı Kerim ki Allah'tan geldiği hususunda hiçbir şüphe olmayan şu kitap, hüden lil muttakin, muttaki olanlar için, takva sahibi olanlar için, Allah'tan hakkıyla korkanlar için hidayet kaynağıdır. Yani doğru yolu gösteren bizlere rehberdir değerli dostlar. O muttakiler ki اَلَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِالْغَيْبِ وَيُقِيمُونَ الصَّلَاةَ وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ. O muttakilerin özellikleri şunlardır ki gayba iman ederler. Yani şu dünya hayatında beş duyu organı ile göremedikleri, duyamadıkları, elleri ile hissedemedikleri ama var olduğuna inandıkları, iman ettikleri gayb alemine, yani ahiretin varlığına, cennetin varlığına, cehennemin varlığına, melaike-i ikramın varlığına ve bunların verasında şu kainatı yoktan var eden Allah Celle Celaluhu'nun var olduğuna, birliğine inanırlar, iman ederler. Ve yukîmûne salate ve bununla beraber bu muttaki olan müminler namazlarını ikame ederler. Yani Allah Celle Celaluhu'nun emir buyurduğu İslam'ın beş temel esasından biri olan namaz ibadetini hakkı ile yerine getirirler. O muttaki olanlar, yani takva sahibi olanlar. وَمِمَّا رَزَقْنَاهُمْ يُنْفِقُونَ Ve kendilerine rızık olarak verilen maldan, mülkten de infakta bulunurlar. O takva sahibi olan müminler. وَالَّذ۪ينَ يُؤْمِنُونَ بِمَا أُنْزِلَ إِلَيْكَ وَمَا أُنْزِلَ مِنْ قَبْلِكَ وَبِالْآخِرَةِ هُمْ يُوقِنُونَ. Yine o takva sahibi olan müminler ki Allah Celle Celaluhu'nun peygamberlere indirdiği kitaplara ve ondan sonra bizim peygamberimiz olan Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin kendisine indirilen şu Kur'an-ı Kerim'in vahiy eseri olduğuna, Allah Celle Celaluhu'dan gelen bir name, bir mektup bizlere olduğuna inanırlar, iman ederler. Ve bil ahireti hum yuqinun. Ahirete de, yani şu dünya hayatının son bulacağına, mahşerin olacağına, terazinin olacağına, hesabın, mizanın gerçekleşeceğine ve akabinde de bir lütuf, bir ikram olarak cennet hayatına, bir ceza olarak da cehennemin varlığına yakinen inanırlar. Yani gözle görmüşçesine, kulakları ile hissetmişçesine, dinlemişçesine inanırlar, iman ederler. Bu takva sahibi olan müminler. Ulaike ala huden min rabbihim ve ulaike humul muflihun. İşte onlar Rablerinden gelen bir hidayet üzeridirler. Ve işte onlar felaha eren müminlerdir. Kurtuluşa eren müminlerdir değerli dostlar. Ondan dolayı mehafetullah duygusu, yani Allah korkusu insanı yaşadığı şu dünya hayatında ve gideceği o ahiret aleminde de saadete kavuşturan, mutluluğa kavuşturan, huzura kavuşturan en önemli hasletlerden biridir. Allah korkusu insanı nefsin esaretinden, şeytanın vesveselerinden, tuzağından kurtarır değerli dostlar. Ondan dolayı Yüce Rabbimiz bir ayeti kerimesinde şöyle buyurmakta. Ya eyyühellezine amenuttekullah. Ey iman edenler, Allah'tan korkun, takva sahibi olun. Vel tenzur nefsun ma kaddemet ligadin. Yarın olduğu zaman ne hazırladığına baksın nefis insan. Yani yarın dediğimizde o kıyamet günü geldiğinde acaba amel defterlerimizin nelerle dolduğuna baksın. Daha gelmeden şu dünya hayatında nefes alıp veriyorken değerli dostlar, vettakullah, Allah'tan korkun ki innallâhe habirun bimâ ta'melûn. Muhakkak ki Allah Celle Celaluhu yaptığınız her şeyden haberdardır buyurmakta Yüce Rabbimiz değerli dostlar. Tabii ki Allah korkusu dediğimiz zaman korku ilim ile, bilgi ile eş değerdedir. Şu şekilde ilim sahibi olan insan, yani dünyayı bilen, kainatı bilen, mevcudatı bilen ve bunun verasında şu nizam ve intizamı kün feyekün emri subhanisi ile yoktan var eden bir gücün varlığına inanan bir insan, işte o güce hakkıyla yönelen ve o Allah Celle Celaluhu'dan hakkıyla da korkan kimsedir değerli dostlar. Ondan dolayı innema yahşallâhe min ibâdihil ulemâ buyurulmakta. Muhakkak ki Allah'tan hakkıyla ilim sahibi olan, İlmi ile amil olan alimler korkarlar buyurmakta Yüce Rabbimiz Kerim olan kitabımızda değerli dostlar. Tabi bizi hakiki manada dinimizi öğreten, bize rehber olan, bize önder olan sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve o da bir hadisi şeriflerinde şöyle buyurmaktadırlar değerli dostlar. لَوْ تَعْلَمُونَ مَا أَعْلَمْ لَضَحِكْتُمْ قَلِيلًا وَلَبَكَيْتُمْ كَثِيرًا. Benim bildiklerimi siz bilse idiniz, az güler ve çokça ağlardınız. وَمَا تَلَذَّذْتُمْ بِالنِّسَاءِ عَلَى الْفُرُشَاتِ. Eşlerinizden zevk almazdınız, alamazdınız. Onlarla beraber olmaktan mutluluk ve huzur duyamazdınız. وَلَخَرَجْتُمْ اِلَى السُّعَدَاتِ. Ve dışarıya, yeryüzüne, dağlara, ovalara çıkardınız da tecâerûne ilallahi, Allah'a yalvarır, yüksek bir sesle Allah'a yalvarır ve yakarırdınız. Vallahi levedittu enni kuntu şecereten tuğdat. Keşke toprak olsaydım, keşke toprak olsaydım derdiniz buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değerli dostlar. Evet, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bizim bilemediğimiz, muttali olmadığımız, anlayamadığımız nice şeyleri bilmekte. Kainatın, mevcudatın varlığının sebebi olan, yaratıcısı olan Allah Celle Celaluhu'yu Miraç gecesinde onunla beraber konuşma imkanına sahip olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ve o manzara karşısında cennetin ahvaline muttali olan Allah Resulü, cehennemin ahvaline de hallerine de muttali olan Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, işte ondan dolayı benim bildiklerimi siz bilseydiniz çok ağlar az gülerdiniz buyurmak sureti ile biz ümmetini uyarmakta, ikaz etmekte değerli dostlar. İşte böyle bir ikaz neticesinde ashab efendilerimiz öyle bir hayatı tamamlamışlar ki her daim mehafetullah duygusu içerisinde Allah'tan hakkıyla korkarak hayatlarını, yaşamlarını kılı kırk yararcasına yaşamaya çalışmışlar değerli dostlar. Ondan dolayı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir kutsi hadisi şeriflerde Allah Celle Celaluhu'nun şöyle buyurduğunu ifade eder. Ben iki korkuyu aynı anda ve iki emniyeti, iki güveni de aynı anda vermem buyurmakta. Şu dünya hayatını yaşarken mümin her halükarda mehafetullah duygusu ile hayatını yaşama gayreti içerisinde olur ise, her adımını atarken bir yaratıcının var olduğunu ve o yaratıcının o insanın her haline muttali olduğunu, yani onun her yaşadığı anı bildiği duygusu ve düşüncesi içerisinde hayatını devam ettiren mümin, huzuru ilahiye vardığı zaman emniyet ve güven içerisinde olacağını buyurmakta. Ama şu dünya hayatında emniyet içerisinde olan, güven duygusu ile hayatını yaşayan, sanki hiç ölmeyecekmiş gibi şu dünya lezzetleri ile hayatını perişan eden, malayani işlerle, meşguliyetlerle, meşgalelerle hayatını perişan eden bir kimse de huzuru ilahiye vardığı zaman o hesabın dürüldüğü o hengamede esas korku ile yüzleşeceğini buyurmakta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. Bu mübarek ay içerisindeyiz. Rabbimizden niyazımız, duamız o odur ki değerli dostlar, böyle bir sui akibetten bizleri ırak eylesin, uzak eylesin inşallah. İşte sevgili Peygamberimizde böyle bir ahlakı gören, mehafetullah duygusunu gören ashab efendilerimizle her halükarda bu duygu ile hemhal olmuşlardır değerli dostlar.
Sehil bin Sa'd radıyallahu anh Ensardan genç bir delikanlı idi. Kalbi Allah korkusu ile hemhal olmuş, dolmuş bir mümin idi. Öyle ki yanında cehennem anılmaya başladığı zaman, cehennemdeki olan o tablolar anlatılmaya başlandığı zaman korkudan tir tir titrer, gözlerinden yaşlar boşanırdı değerli dostlar. Öyle ki kendisini eve kapatır ve belli bir süre evden dışarıya çıkmaz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem her namazın sonunda namaza gelmeyen, gelemeyen müminleri orada bulunan ashab efendilerimize sordurur, hallerini, ahvallerini araştırır idi. O genç sahabinin gelmediğini görünce de yine onu sormuş ashab efendilerimize. Onlar da ya Resulallah, birkaç gündür evine kapandı, dışarıya çıkmaz oldu, herhalde rahatsız diye görüş bildirirler değerli dostlar. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ashab efendilerimiz ile beraber bu genç sahabinin evine giderler. Kapı çalınır, güçsüz bir halde kapıyı açar ve karşısında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi görünce kendisini onun kucağına bırakır ve Allah Resulü'nün kucağında ruhunu teslim eder bu genç sahabi değerli dostlar. Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur: Cehhizu sahibekum fe innel garaka minen nar felezâ kebidehu. Bu arkadaşınızın teçhizu tekfinini yapın ki Allah korkusu kalbinde, gönlünde öyle yer etmiş ki ödünü patlatmış ve ölümüne sebep olmuş der Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem değerli dostlar. Tabii korku dediğimiz zaman Psikolojik açıdan baktığımızda iki kısma ayrıldığını görürüz. Korku vardır ki insanı korktuğu şeyden uzaklaştırır. Korku vardır ki insanı korktuğu şeye yaklaştırır. Öyle korkular vardır ki korktuğu nesne ona bir zarar verir düşüncesi ile ondan uzaklaşır. Ama öyle korkular vardır ki insanı ona daha da yaklaşır. Bir annenin annesinden korkan bir çocuğun yine annesinin kucağına kendisini bırakması misali. İşte Allah korkusu da bu şekilde izah edilir. Ve mümin mehafetullah duygusu ile kalbi dopdolu olduğu zaman yine çözümü Allah Celle Celaluhu'ya yönelmekte, ona yönelmekle bulur değerli dostlar. Hazreti Ömer radıyallahu anh zamanında ibadete çok düşkün bir müminden bahsederler. Öyle ki mescitten hiç ayrılmazmış. Ve Hazreti Ömer radıyallahu anh bu mümini ibadete düşkünlüğünden dolayı çok severmiş. Gencin bir de yaşlı bir babası vardır. Ve o genç bir gün bir gece evinden çıktığı zaman yolda giderken bir kapı açılır. Genç bir bayan onu çağırmaktadır. Bir an duraksar ve kalbine yenilir. Nefsani arzularına yenik düşer ve o eve doğru adım atmaya başlar. Ta ki o eşikten adımını atacağı zaman dilinde bir ayeti kerime, değerli dostlar, dolaşmaya başlar. Dili ile gayri ihtiyari olarak o ayeti kerimeyi okumaya başlar. O da şudur: İnnellezîne ettekav izâ messehum tâifun mineşşeytâni tezekkerû feizâ hum mubsirûn. Muhakkak ki Allah'tan korkan kimseler Şeytandan bir taife kendilerine dokunduğu zaman, bir vesvese geldiği zaman, bir kötü düşünce kalplerine, gönüllerine aktığı zaman tezekkeru, hemen hiç vakit kaybetmeden Allah'ı düşünürler. O Allah Celle Celaluhu onların akıllarına düşer. فَاِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ, sonra da gözlerini açarlar, yaptığı hatanın farkına varırlar değerli dostlar. İşte o mümin de bu ayeti kerime diline dolandığı zaman hemen orada bayılır ve ailesi çağrılır ve oradan alınır değerli dostlar. İşte mümin de hayatında tasavvufi ifade ile havf ve reca arasında hayatı yaşamalıdır. Yani korku ve ümit hali ile şu hayatı tamama erdirmenin gayreti içerisinde olmalıdır değerli dostlar. İslam alimleri mehafetullah duygusunun nasıl görüneceğini şöyle izah ederler. Allah korkusunun alameti, belirtisi şunlardır. Bir, dilde meydana gelir, belli olur ki mümin dili ile hak ve hakikat haricinde yalandan, gıybetten, kötü sözden uzak durur. Kalbinde mehafetullah duygusu yerleştiği zaman müminin kalbinde Allah sevgisi haricinde hiçbir şey barınmaz. Gözdeki mehafet duygusu gözü haramdan uzak bir şekilde kullanma ile mümkündür. Midedeki mehafet duygusu da haram olan şeyleri yememekle mümkündür. Eldeki olan mehafet duygusu ise değerli dostlar, haram olan şeylere el uzatmamakla mümkündür. Vesaire azalarımızda da, bütün bedenimizde de, kalbimizde de mehafet duygusu takva sahibi olmakla mümkündür. Yani Allah'a hakiki bir kul olma gayreti içerisinde şu fani hayatı yaşamakla mümkündür değerli dostlar.
Rabbim bizleri şu mübarek ay hürmetine muhabbetullah ile Allah sevgisi ve mehafetullah ile Allah korkusu ile kalbimizi doldursun. Şu fani hayatımızı RABBİMİZDEN hakiki manada korkan ve ona hakiki manada ibadet eden kullarla bizleri beraber haşreylesin inşallah. Değerli dostlar, Rabbim günahlarımızı aff ve mağfiret, tevbelerimizi kabul eylesin inşallah. Ramazanınız mübarek olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum değerli dostlar.